Böyle.
Şimdi bizim buradan Başalan Arif Kasap'ın evinin altından yangın başlamasıyla bu Burnugoz Harmanbelan'dan biz Ortaköy Mahallesi'ne geldi. Ortaköy Mahallesi'nde evleri boşalttık, malları boşalttık, köyleri boşalttık. Buradan rüzgarın ters batı doğru esmesinden dolayı, yani doğu doğru esmesinden dolayı köyümüz küçük hasarlı kurtuldu. Ama Menteş'e kadar uzandı yangın. Tabii köyümüzde küçük evlerde hasarlarımız var. Gece biz sabaha kadar yangın müdahale ettik. Bizim köy sakinleri, akrabaları Kavaklıdere ilçesi toplanma merkezine gitti. Biz buradan toplanan bütün mal maşakkat boşaldı. Köyümüz Ortaköy köyü boşaldı. Tamamen boşaltıldı. Gece sabah nöbet tuttuk, yangınla mücadele ettik. Şu an halkımız evlerine döndü.
Şu anda e, nerede kıvılcım, nerede duman, nerede ateş var ona e, devriye atıyorum motorumla. E, motor e, küçük şey olduğu için daha hızlı, daha pratik, daha kaçma, daha böyle e, gitme şansı oluyor. E, ateş yanan yer, alev yükseldiği yerde hemen yetkililere haber veriyorum. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Köyümüz boşaltıldı, evet. Hayvanlarımızı boşalttık, köyümüzü boşalttık, çocuklarımızı uzaklaştırdık. Ee, tekrar ateş ilerledikten sonra, tekrar önlem aldıktan sonra geri döndüler.
Cevap vermedin. Nereye istedin? Tamam bir şey demedim ana.
Söndürdük, su çektik, kumlarla attık, söndürdük.
Geldi mi sizin evinizin yakınına?
Yok yok, ta karşıda, ta kardeşimin evin şey.
Biz gittik kardeşim. Biz yangından nereye gittiğimizi bili bildiğimiz yok yani. Menşe gittik biz saat beşler dönük geldik oradan. Yapacak bir şey yok. Hayvanlarımızı getirdik gayrı. Hayvanlarımızda bir şeye zararlık yok Allah şükür kardeşim.
Ne zaman beni ne almadınız yoldu, beni görmediniz.